Allah Allah. Nasıl yapmış öyle bir şey?
Ben açıklamayı izlemedim bu arada. Ben sadece Magazin Tube'un paylaştığı şeyi okudum. İzleyelim bakalım. Ekip size de şöyle ekrana vereyim. Ağlamayın sonra.
Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
sekiz ay aradan sonra şu anda video çekiyorum. sekiz aydır arkadaşlar kaleme çekilmiştim. İnzivaya çekilmiştim, dinleniyordum. Evet arkadaşlar, sekiz aydır video çekmiyordum ve bugün arkadaşlar bana bir teklif üzerine video çekme kararı aldım.
Evet arkadaşlar.
Emrecan tarafından arkadaşlar bana bir kafes dövüşü <laughs> Emrecan tarafından bana bir kafes dövüşü arkadaşlar teklifi geldi.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu teklifi kabul ediyorum.
Arkadaşlar.
E, Hatta birkaç da öneride
Bak buradaki küçük düşüren olay ne biliyor musun Ahmet Aga'yı küçük düşüren? Olay kafes dövüşü değil ki. Olay senin yaptığın hainlik. Olay bu yani. Senin yaptığın o ne denir ona? Plan. Haince plan yani. Olay o. Olay kafes dövüşü falan değil. Sen dayak yesen ya da dövsen hiçbir önemi yok ki.
Aynen.
Yani işte sadece konuşabildiğin, sadece ağzını açabildiğin konuya yönlendiriyor.
<laughs>
Yazık ya, rezillik yani. Bence çok düşük bir hareket. Vizyonsuzluk diyebiliriz buna. Kötü, berbat.
Yazık kafana.
Yani Emrecan'ı Emrecan'ı dövsen ne, dayak yesen ne yani. Senin yaptığın iş dayak yemekle pek çözülmeyecek. Öbür dünyada çözülür inşallah. Çözülecek de çok güzel yani. Bir insana iftira atmak öyle kolay değil.
bulunacağım.
Aynen.
Ee, Emrecan tamamen organizasyonu falan filan ayarlasın. Ben tamamen hazırım. Ee, her zaman, her yerde ee, kafes dövüşüne varım.
Ne? Ne?
Seni
Ee, kafes dövüşünde e, herhangi bir style'da olabilir. Sıkıntı yok.
<laughs>
<chuckles>
Bak, bak ben var ya hukuk okuyorum.
Peki anlatın.
Avukatım.
Ha.
Çok kötü ya.
Hani boks olabilir, bilmiyorum.
Aha.
Ee, hangi
Ma- masa tenisi bence. Masa tenisi, tenisinde şey yapar. Masa tenisi daha mantıklı.
Oğlum eşek gibi steroidli lan adam.
Evet evet. Güzel basmış.
e, style'da kapışmak ister. Ee, ama benim önerim U F C tarzıdır.
Hayır.
U F C tarzını benimserse eğer e, çok daha güzel olacak.
Balon amına koy.
E, hatta hani birkaç böyle event tarzında, oyun eventi tarzında birkaç bir şey de yapabiliriz.
Evet.
E, iki kişi, üç kişi
<laughs>
Ya benim önerim şu olur.
e,
E, kafes dikenli olmasın. Allah muhafaza Kasım'a falan denk gelirse patlayıverir. Yani benim önerim bu olur. Ona layık bir spor seçim bence. Ben diyorum masa tenisi abi en mantıklısı buz, soğuk, düşünceler soğuk falan yani. Ne diyor lan? La konuşuyor ya şu an. Konuşuyor yani. Yazık ya.
Anlatıyor bir şeyler.
Çok kötü ya.
e, olabilirler. Sıkıntı yok. E, tamamen e, kağıt vesaire de
Sıkıntılı.
Türkçesi de yok.
imzalanır bunun üzerine. Hiçbir şekilde. E, ben tamamen hazırım. Bu
Kağıt. Kağıt imzalanır mı şey sizce?
Ya kağıt bence
<laughs> Bence,
Yani
Oğlum bir de şuna söylesin, anın üstüne şapka geldi amına.
bence kağıttan ziyade barnak imzası daha mantıklı. Yani barnak iziyle alınsın.
yani kağıt çok şey ya, böyle zor bir şey.
Ben çok tutuldum ya bu çocuğa. Çünkü hoş bir şey değil abi. Hoş bir şey değil yani.
Ya özür dileyeceksin ya, bu kadar basit.
Aynen, çıkacaksın özür dileyeceksin abi.
Ben de V S çağırayım mı?
Çıkıp özür dileseydin bitmişti. Yani kapıyı bitti kapıyı diyor demek hiç seni kurtarmıyor şu an.
Teklifi kabul ediyorum.
Ama ben sokak dövüşüne <laughs> kabulüm.
E, ve ayrıyetten e, diğer konuda da arkadaşlar e, cevap vermek gerekirse şu anda bazı e,
Arkadaşlar, arkadaşlar. İşte arkadaşlar günlerden bir gün arkadaşlar. Yolluyorum arkadaşlar. Kafes dövüşü arkadaşlar.
Bir kere arkadaşlar gördüm.
Döveceğim arkadaşlar. Adamı var ya ikiye böleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar steroid arkadaşlar.
süper kahraman rolü oynayan bazı arkadaşlar e,
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar.
mevcut. E, ama bunların arkadaşlar tamamen e,
Allah için bak. Lütfen bir editörden bir şey istiyorum.
Anala kadar.
Yani bir tane arkadaşlar sayar koyar mısınız?
cevap verilmemesinin sebebi e, para kazanmak amaçlı yapmaları, prim amaçlı yapmalarıdır.
Deli etti beni.
O yüzden arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde cevap vermedim. E, o yüzden teklifi kabul ediyorum.
Abi ben şeyi merak ediyorum.
Bu ne lan sikeyim?
Ne kadar alıyorsun steroidi?
Ben ne izledim ya?
Yani şimdi yani benim birkaç tane böyle spor salonunda çalışan hocalar falan var tanıdığım. Yani onlar galiba senden daha ucuza alıyor olabilir. Yani ne kadar alıyorsun mesela bir steroid? Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.